Kuyruğunu almış götürmüş komple.
Bak bunu ben ne yapayım?
He?
Seni zopayı nereye gidiyor?
Paramparça et. Hele zoparı bana getir, o gitti aşağı o zaman.
Buradaki yok. Burada olsa gözüküyor.
Aşağıya gitti o var. He?
Değil, ne bilmiyorum sen ne yaparsan dedim, ben zopanı aldım o zaman.
Allah Allah.
Tam da gider, zopa da gider.
Koçu tam şurada yatan koyunların yanında orada tutmuş. 5 tane koçtu. Onu tutmuş. En büyük koçu tutmuşlar. O kayanın başıyla arası yaklaşık bir 150 metre mesafe var. O 150 metreye götürerek biri kuyruğunu arkadan koparmış, kuyruk çıkığını. Biri de boğazından tutmuş. Kulağının ön tarafından götürmeye çalışırken gücü yetmemiş, koç gidip kayadan kendini aşağıya atmış. Uçurumdan. Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Boyraz. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Herkese selamlar, saygılar, sevgiler. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı tam izleyin. Beğenme tuşuna basın. Artı Nokta da olsa bir mesaj atar, yorum yaparsanız güzel olur. Çünkü YouTube bizi öne çıkar, bize destek olmuş olursunuz. Omar'la başımıza ilginç bir şey geldi. Onu size anlatacağız arkadaşlar. Omar da bazen ben anlatacağım. Omar da yardımcı olacak.
Aynen.
Şimdi bundan 3 gün önce biz Kıllı Yaylası'ndayız. Bundan 3 gün önce bir tane kuzumuz kayboldu. Kuzumuzu 1-2 gün aradık, bulamadık. Üçüncü gün Omar dedi, Yusuf abi dedi, ben köpekleri alayım gideyim bakayım dedi. Eğer kurt yemişse köpekler yerini bulur dedi. Biz de bir daha aramak zorunda kalmayız. Çünkü kafamızda çıkmıyor. Sonuçta emek veriyoruz. Dağlarda gece gündüz uğraşıyoruz. Omar köpeklerin ikisini çağırmak isterken çağırdı ikisini. Köpeklerin 5 Omar'la gitti değil mi Omar?
Aynen.
5 Omar'la gitti. Ben de koyunların yanında kaldım. Saat sabah 7, 7.30'da Omar gitti. Güneş doğmuştu. Ortalık ısınmıştı. Koyunlar zaten 4'te 4.30'da kalkmıştı. Doymuşlardı artık. Tabi saat 8.30'a falan gelince koyunlar doydu. Yatak tarafına gelince ben koyunları çevirdim. Suya gitsinler. Suya doğru gitsinler. 3-5 tane koçumuz hemen arkada koyunlarla arası 100-150 metre mesafede kaldılar. Dövüşüyorlardı. Ben dedim gündüzdür biraz dövüşür. Çeker gelir koyunlara katılırlar. Tabi saat 8.30 falan olunca koçların 4'ü kaçıp gelip koyunlara katıldı. Bir tanesi gelmedi. Ben hemen böyle yokuşa baktım ki iki tane boz kurt koça sarılmış, yapışmış. Biri boğazından tutmuş, biri kuyruğundan koçu götürmeye çalışıyorlar bizden ters yöne. Bağırdık, çağırdık. O zamana kadar onlar da aşağıdan gelmeye başladı. Köpekler de gelince köpekler koştu geldi. Kurtlara doğru gittiler. Koç da kurtlardan ürktü. Bize ters yöne gitti. Yokuştu yer yokuş böyle meyilli. Koşana kadar, çıkana kadar, öbür tarafa geçene kadar köpekler kurdun bir tanesini gördüm kovalıyorlardı. Tepeyi açtılar. Koç ortada yoktu. Koçu aradık. Bulamadık. Bir gün boyunca aradık, bulamadık. Ondan sonra geri geldik. Akşam oldu, yattık. Sabah kalktık, geri gittik, aradık. Akşama doğru. Çünkü koçun gidebileceği bir yeri yoktu. Her taraf uçurumdu. Uçurumlarda koç gitmez dedik. Yani bizim tahminimiz köpekler kurtları kovaladı. Koç yaralı, koç bir yere sindi, saklandı düşünüyoruz. Ama maalesef öyle olmamış. <clears throat> Koçlar <clears throat> kurt koçun kuyruğunu koparmış. Yaklaşık bir 15-20 metrelik bir kayada, bir uçurumda uçurtmuş.
Aynen.
Ve kayanın altı da karmış.
Karla kaya arası boşluk olur böyle rüzgar savurduğu için hayvan o boşluğa düşmüş 25 metrede falan, 20-25 metrede. Düşerken de kayalara çarpa çarpa düşmüş. Kan izleri var hayvanın. Kaburgaları, sol kaburgasını komple kırmış. Hayvan kurtlar kuyruğunu koparmış, yani kuyruğun içindeki işlik deriz. O işliği koparmışlar. Boğazına da ağız atmışlar kurak tarafına. Kurtların darbesiyle koç ölmemiş. Kayada uçtuğu için ölmüş. Kayada çarpa çarpa düşmüş, kaburgalarını kırmış.
Kayada uçtu, aynen.
Yoksa aksi takdirde kayada uçmasaydı, bekleseydi, oralarda dursaydı köpekler kurtarırdı.
Köpekler kurtarardı gene, biz gelirdi.
Biz peşinden gittik. İyileştirirdim kuyruğunu. Katranla, ilaçla iyileştirirdim. Bir 15-20 günde iyileştirirdim. Ama kayada hayvan korktuğu için uçurumda uçmuş. Benim tuhafladığım tek nokta biz bu dağlarda yaklaşık 2,5 aydır köpeklerimiz güçlü, 5 köpeğimiz var, ejder gibi. Kurdun gündüz bize gelmeyeceğini hiç düşünmem. Yani tecrübemden yok. Tecrübe etmem onu. Ben kurt gündüz gelecek saat 9'da, hani hava sisli olur, yağmurlu olur, bulutlu olur, serin olur.
O zaman gelir.
O zaman gelebilir ama yaz zamanı, yazın sıcaklığında gündüz saat 8.30'da gelip koçu öldürmesi, bir de sürünün içindeki en güzel koç <clears throat> bizim için değeri biçilmez, paha biçilmez bir koçtu.
Kışın olur.
Yaklaşık 1,5 metre, 1,40 boyu vardı. Geniş bir hayvan, sallı bir hayvandı. Gelip o saatte o kurtların, yani kurtlar da devasal kurtlardı. Boz kurt, talas kadar kurtlardı. Büyük kurtlar. Gelip koçu o hale koymaları ben bir nazara, bir nefse bağlıyorum. Öyle değil mi Ömer?
Aynen aynen.
Bir nazar gibi, bir nefis gibi geldi, o hayvanı vurdu.
Olmasa o saatte hiç.
Sürünün en parlak, en güzel, en etli, yani 75 kilo, 150 kilo canlı ağırlığı vardı. Kesin 75 et vardı. 4 yaşındaydı hayvan. Çok kaliteli bir hayvandı. Ama ne yazık ki oldu olsun. Takipçilerimiz, izleyenler, bizi izleyenler, herkesin canı sağ olsun. Cümleten insanların canı sağ olsun. Olsun. Nasipte kısmette olmadığı için gitti. Yani tuhaflamıyorum. Bizler çobanız. Kurt gecede gelip alabilir, yatakta da alır, koyun kalır da alır. Ama gündüz o saatte olması bizim tuhafımıza gitti.
Aynen aynen. Hiç görmedi de hiç görmedi.
Yoksa ben kurdun bana gelmesi normal bir şeydir. Davara girmesi normal bir şeydir. Çünkü bizler dağda yaşıyoruz. Yaşadığımız dağlar da öyle normal dağlara benzemezler.
Yo yo, uçurum, taş.
Uçurumlu, kayalı, kurdun yaşadığı, sevdiği dağlardır.
10-15 güne bir ayakkabım paramparça oylar bu dağlar.
10-15 günde bir ayakkabı paramparça. Köpeklerin ayaklarının altı paramparça geceleri. Kurt yatağıdır buralar. Kurtların sevdiği yerlerdir.
Kurt yapar ner.
Ömer sen kurt şu tepede de zaten yuvası var. 6 tane yavru bir annesi varmış. Ömer sen ne diyorsun kurtların koçu almasına şey yapar?
Valla ben hiç tap kaldım, hiç bilmedim hiç bu nasıl oldu, nasıl geldi, başımızda nasıl geldi bizi.
Olmasa bu saatte gece gelip saldırardı. Yok gündüz sis olsa, yağmur olsa gelip gelebilirdi.
Evet.
Yok bu sıcakta, bu gün havada, bu hayret bir şeydi. Şaşırdı biz vallahi.
İnsan
Yine gelip davarımız içinde 1000 tane, 1500 tane davarı içinde en güzel, en kral, en büyük kuşu yakaladı.
En tatlı işte ben de onu o saatte 9.30'da gelmesi, o koçu yakalaması, diğer 4 koç da var.
Aynen.
Yani onlardan bir tane de alabilirdi. Ama kalkıp o koçu alması
Aslında onu birisini alsa bizler bu kadar hiç canımız sıkılmazdı.
yok. Alsaydı ben üzülmezdim. Yani o koç benim gözümde çok değerli bir koçtu. Hatta o gün Omar'a dedim, Omar dedim. Omar dedim, koyunları ayırdığımızda ilk bu koçu 10 gün önceden katak değil mi?
Aynen.
Kuzuların ilk doğan kuzular onun yavrusu olsun dedik. Öyle hayallerimiz vardı ama nasipte kısmette yokmuş.
Nasip kısmet yoktu da.
Kaderi o kadarmış.
Yoktu.
Hatta ben Kılı'ya gittiğimde Omar'a da dedim, Omar dedim ya ölüm içimde bir kötü his var dedim. Sanki Kılı'ya kurban vereceğiz dedim. Geceleri yatmayak dedim. Koyun moyun üstümüzde kalkar giderse dedim.
Hep kurt uyası buralar.
Kurt yuvası, köpeğe ne kadar güvenebilirsin ki, hayvandır sonuçta.
5 dakika gitti. Kupan da hayvan yatar kalır.
Yanımızda kalır, koyunla gider yatar. İnsan ne kadar köpeğe güvenebilir? Sürü kalk 1400 hayvan kalkıp gittiğinde dağ taşı sarar.
Kalabalık sürü.
Köpek hangi bir ucunu korusun?
Aynen. Bir tarafın.
Kurt fark etti mi çoban yok, koyun da almış anasını belirler. İşte geldi koçta vurdu, olsun sağlık olsun diyelim, diyecek bir şey yok. Umar zaten kurt olay yaptığında yaklaşık 1 kilometre aşağıdan geliyordu daha.
Aynen ve yoktu.
Eşeğe götürmüştü, köpekleri götürmüştü. Köpekler benim seslenmemle birlikte hızlı bir şekilde geldiler. Zaten bir daha da kurt her gece oraya geldi, avıydı, yemeye çalışıyordu. Köpekler izin vermedi.
Hiç alamadı ya.
Köpekler 2 gece izin vermedi ki yesin orada. Çünkü köpekler tepeye, dişi erkeklerin biri gidiyor tepeye konuyordu. Kurdu, koçun düştüğü hemen yere.
Am gele davarı kurardı, am getir oradan kulaydı bir zaman.
Koyunların yanına geliyorlardı, oraya gidiyorlardı. Biz köpekler niye ama bizi yanına götürmüyorlardı. Omar gitti baktı karın dibine. Ben dedim Omar karın dibine bir bak hele, o karlar içinde bir şey var mı taşla arasında mesela. Gittik, hayvan orada ölmüş. Ölmesinin sebebi de kurtun parçalaması değil. Çünkü gırtlağına hiçbir şekilde zarar vermemiş.
Yok.
Kuyrukta da kurt ölmez Omar.
O olmaz, koyun kuyrukta olmaz.
Çünkü daha önce de ben yaşadım. Kuyrukta kaç kere ısırdı, biz iyileştirdik.
Yok iyileşer kuyruk.
Boğazına da baktım, delik yok. Gırtlağı delmemiş.
Kuyruk o kadar.
Çenesinden tutmuş böyle, kulağın burasından tutmuş. Bir de şu et boşluğundan tutmuş. Boğazı delmemiş.
Boğazda bir şey yoktu.
Hayvana yetişemedi. Boyu yetişemedi.
Yok o hayvan düştü oldu ondan da o kıyadan atladı.
Yok. Kurt hayvanın boğazına yetişemedi.
Yok o
Ne kadar şey yaptı boğazına eline geçemedi. Çünkü boyu uzun olduğu için yetişemedi.
uğrar, o da uğrar da hayvanı.
O koç mücadele etti. Vurdu, sağa attı, sola attı. Hayvan eğer kaçsaydı bize doğru yönüm.
Yani bir normal koyun yakalasa kurt seni 5 dakika geçmesin, 3 dakika geçmesin git kırtakını çıkarmış, içini çıkarmış. Birazını da yemiş 5 dakika, 3 dakika ya.
Bir de koyunu tuttu mu koyun beraber koşuyor ki köpek bile yetişemez.
İnsan kupa yetişemez aynen.
Ama koç gitmedi. Koçu götüremedi.
Koç gitti. Koç güçlü, kendiye güvenli.
Koçu ne kadar tuttu ki götürsün koç gitmedi. Koça saldırdı. En son vurucu darbelerini yaptı ki öldürsün. Koç ürktü gitti.
Öldürsün ha.
Oraya hep uçurum olduğu için uçuştu. Yoksa düz bir alan olsaydı koça gene bir şey olmazdı.
Koç bir şey olmaz. Köpekler sen yetişerdin bir şey olmaz.
Kurtarırdık. Köpekler yetişti zaten arkada. Bir daha da vermediler. Koçu sonra çıkardık. Zaten videolarda mevcut çıkardık. Paramparça ettik. Köpeklere verdik. Köpekler de yemedi.
Yemedik. İçi kaldı ya.
Köpekler üzüldü. Biz üzüldüğümüz kadar köpekler de üzüldü. Azaltmadılar.
Biler de işin der ne oldu biz beceremedik. Bu geldi aldı.
Yani nasıl bizim koçumuzu aldı? Biz nasıl bakamadık mı? İşimizi yapamadık mı? Ama köpeklerin de suçu yoktu. Köpekler seninle sen çağırdın gittiler.
Onu. Ben dedim orada kozunun tüyü var mı?
Ama Omar şu da var.
Bir şey var bular.
Demek ki gece gündüz bizi takip ediyor burada.
Her saat takip eder.
He gündüz.
Bura hava serin.
He senin demek ki gün bu
Ha bu uya var burada. Kurt uyası sakın var. 5'te 4'te her tarafta var.
her tarafta var çok.
Ne ki kimse çıkmaz. Bir aya biri çıkmaz oraya.
Tabi insan yaşamı
Tırmanmaz. Onun içinden kurt çocuklarını oraya büyüter.
burada buraya yapıyor.
Doğumunu oraya yapar.
Biz de gittik yuvalarına girdik.
Aynen.
Kucağına girdik ama köpeklerimiz çok güçlü. Köpeklerimize güvendiğimiz için biz çıktık oraya. O da bir şanssızlık oldu. Demek ki gecede gündüz de gözetliyorlar.
Bizi takip eder. Her.
Gündüz fırsat buldukları an köpekler çek gene gelir.
Gelir saldırar o.
Gene gelir, hiç affetmez, gene takip ediyor. Şimdi
Gene biz Tepelerde bize bakıyordur. kolay kolay fırsattan vermez biz. Yusuf abi sen ol ben olayım.
Yok, tecrübeliyiz.
Ha biz takip.
Biz ona müsaade etmeyiz.
Bakar biz nereden gelir nereden gelmez.
Asla müsaade ettirmiyoruz.
Hala o koç ömrü bu kadar.
Ömrü o kadardı. Çünkü ben onu bir talihsizlik diyorum. Çünkü 150 metre saat 8.30-9'da gelip 150 metre koyunun yanında koça saldırması gündüz vakti güneşin sıcak olduğu bir saatte ben bir nazara bir nefse bağlıyorum.
Aynen. Olmasa
Bu koç arkadaşlar. Bizim koçumuz. Burası kar yığını böyle. Kurt kayanın başından şurada koçu düşürmüş. Koç şuraya çarpmış. Oradan da şuraya çarpmış. Oradan da oraya düşmüş. Kanları falan da gözüküyor.
bak abi arkasından tutmuş bunu koçtu.
Kuyruk kısmını
Oraya arkaya gelmiş koç kuyruğu orada kan.
nasıl çıkaracağız şimdi Ömer'le? Hele bir kere telefonu tut böyle.
Kımıldamaz.
Onu şöyle git kenara doğru.
Biraz daha git. Omar vinç bile çekemez. He?
Çekemez bunu. Ama oran gitmiş sıkışmış.
He?
Yerem düz değil. Kapatayım mı?
He?
Kapatayım mı telefonu?
Kapat.
Çıksa çıkardı.
He?
Buraya kadar çeksene de.
Boğazda da mı azaltmış Ömer?
Buradan az atmış. Dişi yeri var. Buradan tutmuş. Bir kulak tutup birden tutmuş. Böyle tutmuş.
Hayvanı mahvetmiş.
2-3 kere bu. Bak burada da var.
Hayvanı mahvetmiş ya.
Boynunda da var. Böyle tutmuş.
Ve
Gene koşmuş böyle tutmuş. Gözlerinin önü de kan. Yaralı.
hayvanı kaç yerde tutmuş. Ta bu kayadan uçurmuş arkadaşlar. Şu kayanın başından, uçurumdan. Hayvan buraya çarpmış. Buradan buraya çarpmış. Buraya girmiş. Kurt korkmuş ki buraya girsin. Köpekler geldi daha sonra. Köpekler gelmesiyle köpekler konmamış buraya. Gelir mi diyorsun Ömer?
Hala bakayım çok ağır.
Bir şuraya çıkarsak var ya.
Böyle çık hiç yeter. Sen ben yukarıya çıksam sana gücüm yetmez. Güç vermem sana. Ben aşağıdan kaldırayım, sen yukarıdan çek.
Yo böyle böyle güç verirsin. Ağaca.
Bir bak.
Kuyruğunu mahvetmiş hayvanın. Kuyruğunu ısırmış. Arkada hem kuyruğunu parçalıyormuş hem de
İki tane almış.
iki tane üç taneymiş.
Bir tane olsa bunun gücü yetmezdi buna.
Boğazını tutmuş.
Bu hep giderdi.
20 milyar değerinde bir koç. Şurasını paramparça etmiş, boğazını tutmuş altı.
20 yerinde açıyor.
Şöyle hayvanı paramparça etmiş. Hayvan bu uçurumdan uçmuş aşağıya. Umarla çıkarana kadar akla karayı seçtik. Wow! Uç bızık uç. Bızık. Bızık. Doğru nerede? Doğru yerine gidin. Hayvanın ayakları, bacakları. En güzel koç buydu. Gelmişler 5 tane koçun içinde bunu almışlar.
Kuzuyken 5 milyara aldım. Bir yıldı, 2 yıldır koyuna katıyordum. Bu sene 3. senesiydi. Hayvanı paramparça etmiş. Boğazını, kuyruğunu. Omar biz bunu eşeğe yükleyebilir miyiz, götürebilir miyiz?
Yüklenmez.
Nasıl yükleyeceğiz?
Bu 150 kilo gelir en az.
Kaç kilo?
150.
Gelir tabi la. 100'e zaten canlı ağırlığı 150 kiloydu. Anasını satayım. Gelmiş koçu. Bulmuş, mahvetmiş.
Ellerim dondu.
Benim gücümüz tükendi ya. Gücümüz tükendi. Hem de gücümüz kalmadı. Evet, koçu sıkıştırmış bu kayanın başına. Koç kendini kayadan atmış. Aşağı
Kuyruklarında kan vardı. Oralarda değmiş kan.
gelmiş, buraya girmiş. Buradan da o araya girmiş. Kurt girememiş Ömer.
Girememiş. Girse bunu girer.
Girseydi yerdi.
Hiç bırakmazdık. Bizden çok uzak.
Söylenecek bir şey yok. Nasıl oldu, nasıl edildi bunu size anlatacağım arkadaşlar. Kurt nasıl hayvanı bu hale koyduğunu size anlatacağım. Bu aslanlarım ona müsaade etmezlerdi. 2,5 aydır dağdayız. Asla. Diğerleri hiç talaz asla müsaade etmez onu. Gelir şimdi koklar yüzülür. Hayvan dana gibi bir şey ya. Yazık günah oldu ya. Komple insanların canı sağ olsun. Umar'ın canı sağ olsun, benim canım sağ olsun. Biz asla böyle şeylere müsaade vermezdik. Ama hayvan. Burası kar. Biz de dün koyunu burada yatırdık. Koçun boğazının altını mahvetmiş, paramparça etmiş. Arkada kuyruğunu çok zarar vermiş değil mi Ömer?
Evet.
Kuyruğu koparmış. Kuyruğunu koparmış alttan. Hayvan 150 kiloluk bir hayvandı. Yazık günah oldu ya. Hayvanı uçurumda uçurmuş. Hayvan bu araya girmiş.
20 metre burada 15-20 metre buradan düşse öyle de.
Ölür tabii ya kurtulur.
Biz bizi koylaya karap kaçsa hiçbir şey olmaz.
Yok, diğer koçlarla birlikte gelse bir şey olmazdı köpek.
Ama gelmiş iki tane bunu yapalım.
He?
Köpekler biraz yoktu bugün.
Köpekler oradaydı. Köpekler seninle gitti ya. Karşıda da kiviler var. Kiviler kurt yakalayamıyor. Geliyor bizim koçu yakalıyor. Ben de çok sevdiğim bir koçtu. Gurur duyduğum bir koçtu. Böyle tipi, şekli, şemali hoş bir koçtu. Geçmiş olsun cümleten.